Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenlerim, bugün sizlere Allah nezdinde çok yüksek değeri olan, bizim nezdimizde ise küçücük görülebilen bazı davranışlar hakkında izahta bulunmaya çalışacağım. Hepimiz biliyoruz ki Zilzal suresinde Allahü Teala bizlere şöyle okutuyor. Ve men ya'mel, estağfirullah, ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarahu. Sadakallah. Burada Allahü Teala bize şunu söylüyor. Her kim bir zerrecik iyilik yaparsa onun karşılığını görecektir. Her kim de bir zerrecik kötülük yaparsa o da onun karşılığını görecektir. Ayet çok açık ve nettir. Miskale zerratin diyor. Nedir? Bir miskal zerrecik. Bir miskal zerrecik demek bizim gözle göremediğimiz en ufacık, fiziki gözle göremediğimiz en ufacık bir iyilik dahi Allah nezdinde değeri itibara tabi olacak büyük büyük bir iyilik olarak kabul görür. Ve bunu bize alimler açıklarlarken de şöyle söylerler. Hani derler ki yüzyıllara hayat süren, dayanan ağaçlar vardır. Çınar ağacı, ceviz ağacı bunun gibi. Peki çınar ağacının kozalağına baktığımızda ne görüyoruz? Küçücük bir nüve var. Ve o nüvenin içini de gözle göremiyoruz. Neyle görüyoruz? Bilim insanlarının merceklerle, büyüteçlerle bizlere sunduğu ve gösterdiği bir durum olarak görüyoruz. Yani dolayısıyla bizim gözümüzde fiziki olarak göremediğimiz bir iyiliği, bir güzelliği Allahü Teala nezdinde büyük bir itibara, bizim onun rızasına ermemize sebep olacak bir durum olarak algılanmakta ve kabul edilmektedir. İşte bu iyilik noktasında. Onun için bizler hiçbir iyiliği bizim gözümüzde zerre kadarcık dahi diye görünen bir şeyi, ufacık tefecik dediğimiz bir şey dahi olsa onun makbuliyetinin derecesini biz göremeyiz ve bilemeyiz. Karşımızdaki muhatabımızın ve yaptığı iyilikte bulunduğumuz şahsın gönül dünyasına bunun sunduğu bir faydayı da biz bilemeyiz. Onun için bize düşen o zerreciği ihmal etmemektir. O küçük küçük dediğimiz iyiliği asla göz ardı etmemektir, vazgeçmemektir. İşte sevap da tam buradan başlar. Bizim davranışlarımızın efendim Allah katında hüsnü kabul görmesidir. Yani bunlar bu şekilde bize yansır. Biz hareketlerimizi yapacağız, davranışlarımızı sergileyeceğiz, üzerimize düşenleri hayata geçireceğiz. Sadece kale yekulu makamı olduğunda bırakmayacağız. Yani lafı güzaf makamında. Yaygara gürültü çok. Peki ne iyilik yaptın, ne hangi zerrecikte bulundun diye soranlara ne cevap veriyor? Tamam be işte ya öyleydi ya böyleydi. Ya öyleydi değil. Küçücük dahi olsa sen bir iyilik yap. Ne demiş atalarımız? Sen bir iyilik yap, denize at. Halk bilmezse Halik bilir. Halik kimdir? Yaratandır. Yani insanlar takdir etmese de Allah takdir eder. Peki biz yaşantımızın içinde, hayatımızın içinde şöyle bir iyilikte bulunayım, şöyle bir yardımda bulunayım duygusu bize hakim olduğunda, hasıl olduğunda neyi düşünürüz? İnsanların bizi övmesini mi? Sağımızdaki, solumuzdaki, çevremizdeki insanların o ne fedakar biri, ne yardımkar biri efendim, böyle göklere çıkarması, onu mu bekleriz? Bu sahtekarlıktır. Bu riyakarlıktır. Allahü Teala'nın lanetlediği riyadır bu. Onu beklemememiz lazım. Doğru ve dürüst insanlar da böyle yapmıyorlar. Onu beklemiyorlar. Ne yapıyorlar? Denize atıyorlar. Halk bilmese de Halik bilir diyorlar. Ve öyle gidiyorlar. İşte bu bizim kendi vicdanlarımızda esirgediğimiz, sonra da yokluğunun ızdırabını yaşadığımız, özlemle gözlemlediğimiz ve beklediğimiz bir olgu. Başkaları yapsın. Tamam kardeşim, başkaları yapsın da başkalarının yaptığı sana ne mezarda ne mahşerde fayda vermeyecek. Bana da vermeyecek. Çünkü o başkası. Allah ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de bize bunu okuturken ne diyor? Ve men ya'mel. Kim yaparsa, yani sen mi yaptın? Sana. Ben mi yaptım? Bana. Ha, sen beni desteklemiş, uyarmış, bana bir iyiliği tavsiye etmişseydin, zerre miktarı dahi olsa, işte tavsiye, orada da Peygamberimiz bize şunu söylüyor. Yani anlam itibariyle. Ne diyor? Kim bir iyiliğe öncülük eder, yol gösterir, bir başkasını yapabilecek birine hatırlatırsa, o da yapan kadar sevap alır. Onun ecrinden, yani yapanın ecrinden, hayır hasanatından, iyiliğinden hiçbir şey eksilmeksizin ona da aynısı verilir. O zaman bunlar bize şunu söylüyor.
Ve çok açık ve net söylüyor. İyiliği yapan sensin ama takdir eden Yüce Allah'tır. Öyleyse biz oraya bakacağız. İşte bu iyiliği tavsiye etme noktasında buna özenle gayret gösterenler için hayırhahlık demişler eski tabirle. Bunların karşılığı, bunları engellemeye çalışanlar, kötülükleri tavsiye edenler, insanlar arasında huzuru tesis etme noktasındaki gayretleri kendi duygularının fitnesine karıştırmak isteyenler için de bedbah demişler. Yani kendi hayatını kötülüklerle kuşatan, süsleyen anlamına gelen kelimeyi kullanmışlar. Bu iyiliği, bu özlediğimiz güzel hasletlerimizi başkasında görürüz ya da görmeyiz. Göremeyebiliriz de. Çünkü bizim atasözlerimizde ne vardır? Hiç kimse görmek istemediği kadar kör değildir. İyilikleri görmek istemeyene sen gözünün içine dahi yaptığın iyiliği soksan hadi ya diyecek. Bu da sahtekarlık. Niye? Çünkü herkes kendi vicdan gözlüğüyle hayatın rengini görüyor ve onu kolaçan ediyor. Kendi vicdan gözlüğü. Kendi vicdan gözlüğünün içinde hiçbir iyilik mayası dahi bulunmayan kişiye iyiliğin ne olduğunu anlatamazsınız. Onu gözüyle görse dahi ya gösteriş için yaptın kabilinden ona bir kılıf da bulur. İşte bu bedbahtlık meselesi de böyle bir şeydir. Çünkü Allahü Teala bize şunu anlatırken şöyle söylüyor. Mesela Bakara suresinin 262. 263. 264. 265. ayetlerinde, yani devam eden aynı ayetler bir iyiliğin sürecini anlatıyor. Neyi anlatıyor mesela? Allahü Teala bize şöyle diyor. Bakara suresinin 262. ayetinde. Mallarını Allah yolunda sarf edip sonra verdiklerinin arkasından başa kalkmayı, gönül incitmeyi reva görmeyen kimseler var ya, onların Rableri katında pek büyük ecirleri vardır. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Devam eden ayette de Allahü Teala yine aynı şekilde tatlı bir söz ve bir kusuru bağışlamak arkasına eza takılacak sadakadan daha hayırlıdır. Allah ganidir, halimdir. Tatlı bir söz Yani bir gösteriş tarzı nesnesel olarak, para olarak veya bir malzeme, materyal olarak yapılacak bir iyiliğin ardından başa kalkmalar gelirse, ya sana bu kadar iyilik yaptık veya millete övünmek için anlatılırsa, bak işte ben filancaya şöyle yaptım, böyle yaptım. Örnek olmak için ihtiyaç olan bölüm anlatılabilir teşvik babında. Ama bunu senin nefsini tatmin edecek bir efendim övgüye mazhar olacak bir söyleme dönüşürse nefsin kabarmış olur. Gurura girmiş olursun. İşte bu ayetin söylediği başa kakan ve eziyet eden anlamına veya meselesine, mertebesine dönüşüyor. Allah bunu kesinlikle istemiyor. Hiç yapma o zaman. Hiç yapma. Bir tebessümle geçiştir. Bir zerrecikle geçiştir. Yani yol soran birine doğru adresi tarif et. Eğer sorduğun nokta karşıdan görülebiliyorsaydı elinle göster. Bak işte şu gördüğün binadır deyiver. Ve orada bırak. Bunu küçümseme. Bir tebessümü küçümseme. Neden? Bizim yaptığımız iyilik amellerimizin sonuçlanmış hali hadislerde, Kur'an-ı Kerim'de sadaka kelimesiyle izah edilir. Yani hareketimizi yapacağız. Bu hareketimizin sonucu sadaka anlamı isimliyle müsemma olunur. Biz sadaka bölümünü bırakalım, hareketimizi yapma noktasında duralım. İşte küçümseme diyor. Neden? Çünkü Peygamberimizin hadisinde de Peygamberimiz ne diyor? Kişinin arkadaşına, kardeşine, din kardeşine, komşusuna, tanıdığına, dostuna tebessümle yaklaşması, tokalaşması, selamlaşması, hal hatırı sorması sadakadır diyor. İşte bu sonucu sadakadır. Peki neyi söylüyor bize burada? Tebessüm etmek, güler yüzle muamelede bulunmak bir gayreti mi gerektiriyor? Ahım şahım, bedeni yıpratan, gücümüzü zayıflatan, kendimizi yoran, aklımızı tarumar edecek bir keşmekeşin içinden geçecek, bizi sıkıntılara sokacak bir hareket mi? Hayır ya. Tebessüm nedir ya? Yüzünü sadece böyle bir neşelendiriyorsun. Ama Allahü Teala ne diyor? Yani Peygamberimiz bize ne diyor bu noktada Allah'ın kabul ettiği mertebe olarak? Sadakadır diyor. İşte bizden ne istiyor? Bak bir zerre. Yani Allahü Teala'nın zerre miktarı iyilik yapan da o iyiliğin karşılığını görecektir. Ama bunu asla başına kalkmayacaktır. Bu iyilikler birine yol göstermeyle, yoldan bir şeyi eziyet edecek bir durumu kenara atmakla da oluyor. Onlar Birine efendim herhangi bir ihtiyacı için senin gücünün yıpranmasına sebep olmayacak bir güzelliği de barındırıyor. Yani bir çay ikram etmeni de barındırıyor. Sıradan bir normal muhabbet esnasında muhabbeti tatlı sözle tatlandırmayı da barındırıyor. Yani iyilik dediğin zaman sadece efendim ahım şahım bir sürü şeylerin yapılması gerekmiyor. Bizi zora sokacak, sıkıntıya itecek, kendi işimizden alıkoyacak. Elbette ki kendi işimizden koyularak yapılan güzellikler de iyiliktir. Ama biz burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Bir zerre iyiliği küçük görmememiz gerektiği noktasını söylemeye çalışıyoruz. Yani bizim gözümüzde bir hiçtir. Bizim gözümüzde merceklerle bakılıp da görülemeyecek kadar çok küçük bir iyiliktir. Ama Allah nezdinde bu böyle değildir ve öyle de kabul edilmeyecektir. Neden? Çünkü Peygamberimiz hicret esnasında Medine'ye vardıklarında ilk cumanın kılındığı esnada oradaki hazır bulunan sahabelere tavsiyelerde bulunurken, hayatı hatırlatırken daha yolculuktadır bak. Kuba bölümündedir ilk cuma namazının kılındığı bölge. Medine'ye daha yaklaşık bugünkü ortamla o günkü kafile yürüyüşüyle bir saatlik bir mesafe vardır daha. Orada daha gideceği yere yerleşmemiş, konaklayacağı yere konaklamamış, yolculuğun devam ettiği bir ortamda onu karşılayan insanlara ne diyor? Hayatı anlatırken, güzellikleri anlatırken, kötülükleri anlatırken, Allah'ın rahmetine vesile ve sebep olacak olayları ve durumları anlatırken, bu dünyadan kendinizi cehennemden koruyacak amellerle hazırlayarak öbür dünyaya göçmenize bakın diyor. Peki bunu nasıl yapacağız diye soran sahabilere, yani nasıl yapacağız bunu? Hep birçoğumuz yolcu, birçoğumuz işte savaşlardır, eziyetlerdir, baskılardır, hicret vesaire gibi yaşanan ortamda kaotik bir durum vardır. Birçokları üzerindeki elbiseleri dahi yolculuğun süreci içinde yırtık pırtık, hani bizim yamalı bereli dediğimiz bir ortamda olan insanlar neyle yapabileceğiz? Yani kendimizi neyle koruyabilelim yapılan ibadetlerin ötesinde? Ve şurada şu örneği veriyor. Yarım hurma ile dahi olsa diyor. Yarım hurmanın bugünkü değeri nedir? Parasal değeri nedir? Ticari değeri nedir? Yani her şeye materyal gözüyle bakan insanlar için söylüyorum. Yarım hurmanın değeri nedir ya? Hiç değildir. Aslında birçoklarımızın evlerimizde israf diye tüketmek için alıp sonra da çöpe attığımız, ne bir başka hayvanın istifadesine sunduğumuz, ne de başka bir yaratığın bizim merhametimize sebep olacak yaratığın istifadesine sunduğumuz bir ortam kadar olmayan bir şeyi Allah Resulü ne diyor? Cehennemden koruyacak sebep olarak iyilikte bulunun diyor. Yani bir hurma, bir yarım hurma. Bu yarım hurma ne der? Hiçbir şey değildir. Ne senin ekonomik varyantını, efendim gücünü zayıflatır ne de başkasının hayatını kurtarır. Ama Allah nezdinde makbuliyete geçecek çok değerli bir iyiliktir. Yani Zilzal suresinde Allahü Teala'nın bize müjdelediği miskale zerratin hayran yarahu yu tecelli ettirir. Ve bu da Allah'ın rızasını kazanmamıza, bizim onun nezdinde makbul kul olmamıza ve ebedi olarak sunacağı nimetlere kavuşmamıza sebep olacak bir durum olur inşallah. Hayatımızın hiçbir döneminde bir zerre dahi olsa iyiliği küçük görmemek, her iyiliğin Allah nezdinde yüceler yücesinin rahmetinin, sonsuz rahmetinin deryasında bize hayal edemeyeceğimiz efendim nimetler sunmaya sebep olur. Ömrümüzün geri kalanında Allah'ın nimetlerinden istifade eden bir zerrecik iyiliğin bizim ebediyetimizi mamur edecek bir güzelliğe tebdil olması, sebep olması ümidiyle. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için Allah muradınıza nail eylesin efendim.